Fethiye'nin ünlü yamaç paraşütü merkezi Babadağ'da Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi, UMKE, tarafından kapsamlı bir kurtarma tatbikatı düzenlendi. 1970 rakımlı Babadağ'da gerçekleştirilen tatbikatta, yamaç paraşütü kazaları sırasında uygulanan kurtarma teknikleri gerçek bir senaryo ile test edildi. Tatbikat, gerçekliği andıran bir senaryo ile başarıyla gerçekleştirildi. UMKE ekipleri, özenle planlanmış kaza senaryosunda hızlı ve etkili bir müdahale sergileyerek, zorlu arazi koşullarına rağmen hem acil tıbbi müdahalede hem de kurtarma operasyonlarında başarılı bir performans gösterdi. Tatbikat, UMKE ekiplerinin acil durumlarda ne kadar hazırlıklı ve etkin bir şekilde çalıştıklarını gösterirken, aynı zamanda yamaç paraşütü sporunun güvenliğini artırmak için yapılan hazırlıkları da gözler önüne serdi. Muğla UMKE sorumlusu Özhan Sarıkamış, tatbikatın ardından yaptığı açıklamada, Fethiye, Babadağ 1700 pistinde konuşlandırılmış UMKE personellerimizin çalıştığı acil müdahale istasyonu bulunmaktadır. Paraşüt kazaları başta olmak üzere, acil müdahaleler için ekiplerimiz 24 saat görev yapmaktadır. Personellerimiz özel eğitimli sağlıkçılardan oluşmaktadır ve ulusal ve uluslararası spor müsabakaları ile afet durumlarında görev yapmaktadırlar.
Fethiye ilçemiz Babadağ 1700 pistinde konuşlandırılmış UMKE personellerimizin çalıştığı acil müdahale istasyonumuz bulunmaktadır. Paraşüt kazaları başta olmak üzere acil durumlara karşı 7-24 saat görev yapmaktalardır. Personellerimiz özel eğitimli sağlık personellerinden oluşmaktadır. Bunun dışında KBRN olayları, ulusal ve uluslararası spor müsabakaları, acil ve afet gibi durumlarda her an hazır durumda görev yapmaktadırlar. <clears throat> İstasyonumuzda acil ambulansımız artı 4x4 UMKE aracımız bulunmaktadır. Bunun dışında olay yerinde her an hazır kurulabilecek hastane acil servisi gibi hizmet verebilecek acil müdahale aracımız hizmet vermektedir.